Herkese merhabalar. Güzel Yemekler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kolay, çok pratik tart kalıbında tiramisu yapacağız. Tiramisu için ilk etapta kek kısmından başlayacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık süt, 2 adet yumurta, 2 dolu yemek kaşığı kakao, 2 çay bardağı un, vanilya ve kabartma tozu kullanacağım. Boş bir kaseye 2 adet yumurtamı döküyorum. Üzerine toz şekerimi ekleyip köpük köpük olana kadar çırpacağım. Tart kalıbımın içerisine şöyle tereyağıyla yağlayacağım. Kekimi önceden ısıttığım 170 derecelik fırına göndereceğim arkadaşlar. 20-25 dakika pişmesi yeterli olacak. Kekimiz pişerken diğer taraftan muhallebi kısmına geçiyorum. Tencereme 2,5 su bardağı süt ekliyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. 1 adet yumurta sarısını ekliyorum. 1 çay bardağı toz şekerimi ekliyorum. Ve sürekli karıştırarak kıvam alana kadar karıştıracağım. Muhallebimiz katılaştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçerisine vanilya ekleyeceğim.
Ocağın altını kapatıyorum. Vanilyayı ekliyorum. Şöyle iyice yedirelim tekrardan. Muhallebimiz bir tarafta ılımaya bırakacağım. Ilıdıktan sonra içerisine labne peynirimi ekleyeceğim. Kekimiz pişti gibi arkadaşlar. Şöyle bir test ediyorum. Kekimizi fırından çıkardık. Bir 5-10 dakika ilk sıcaklığı gidene kadar kekimizi ılıttım arkadaşlar. Şimdi kekin üzerine dökeceğim granül kahve ekleyeceğim. Bir su bardağı içme suyu ekledim boş bir kaba. Bir yemek kaşığı granül kahve ekliyorum ama dilerseniz siz Nescafe elinizde varsa Nescafe de ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar muhallebimiz soğudu. Soğuduktan sonra iyi bir şekilde tabi arada karıştırıyorum kabuk tutmaması için. Ve bu aşamada 2 yemek kaşığı labne peyniri ekleyeceğim. Muhallebiyi kekimizin üzerine eşit şekilde dökelim arkadaşlar. En son aşamada üzerine kakaoyu şöyle eleyeceğim. Şimdi buzdolabına kaldırıp 2-3 saat buzdolabına dinlendireceğim. Arkadaşlar tiramisu pastamız dolapta dinlendi. Şimdi servis kısmına geçeceğim.
Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.